Bilgi ve teknoloji. Bilgi nedir? Bilim adamları bilgiyi insan zekasının çalışması sonucu ortaya çıkan düşünce ürünü olarak açıklamaktadır.
Teknoloji nedir? İnsan yeteneklerini genişletmek ve insan ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan bilgidir.
Bilginin kullanılması sonucu günlük hayatta kullanmış olduğumuz, hayatı kolaylaştıran, farklı alanlarda kullanılan teknolojiler ortaya çıkmıştır. Bunlardan birkaç tanesini sayacak olursak, tarım alanında kullanılan teknolojiler, ulaşım alanında kullanılan teknolojiler, alışveriş alanında kullanılan teknolojiler, otomotiv alanında kullanılan teknolojiler. Peki teknolojinin yararları nelerdir? İnternet aracılığıyla dünyanın diğer ucundaki bilgiye ulaşabiliriz. Teknoloji tıp alanını da ileri seviyeye taşımıştır. Tıpta ilerleyen teknoloji sayesinde insanların hastalıkları daha hızlı şekilde saptanıp tedavi edilebiliyor. Eğitim alanında teknolojinin gelişmesiyle birlikte eğitim daha da kolaylaşmış ve modernleşmiştir. Eskiden günlerce beklediğimiz haberlere şimdi bir telefonla ulaşabiliyoruz. Eskiden insanlar bir yerden bir yere günlerce yürüyerek ya da hayvanlarla giderken şimdi uçakla dünyanın diğer ucuna birkaç saatte gidebiliyorlar.
Şimdi de teknolojinin zararlarından bahsedelim. Sanayileşme ile fabrikalar artmaktadır ve fabrikanın bacalarından çıkan dumanlar doğal çevremizi kirletmektedir. Teknolojinin ilerlemesiyle daha fazla kağıt üretimi için ya da yerleşim yerlerini açmak için ormanlar yok ediliyor. Gıdaların genetiğinde oynamalar yapılıyor. Teknoloji silah sanayisi gibi alanlarda kullanılmaktadır. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaları örnek olarak verebiliriz. <laughs> Dünyadaki küresel ısınmanın giderek artmasının en büyük nedeni ise her gün ilerleyen teknolojidir. Aşırı teknoloji bağımlılığı insanları sosyal hayattan koparmaktadır.